Herkese merhaba arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bağdayız. Bu seferki amacımız çok farklı. Koyunlarımız vardı. Koyunların altını süpürdük. Yani temizledik. Koyun gübrelerini bu şekilde bağın köklerine ata ata devam ediyoruz. Sağ olsun abiler yardıma geldi. Ee, bu bağa atılabilecek en iyi hayvansal gübre zaten iki tane. Koyun ve inek gübreleri hayvansal gübre anlamında en iyi gübreler. Tavuk gübresi maalesef e, bağda yaramıyor. Yani bağı amaçsız bir şekilde dallayıp budaklandırıyor ve her türlü hastalığa yol açıyor. Yakıyor. Yani tavuk gübresi tamamen zarar. Çünkü tavuk gübresinin içerisinde çok, çok yüksek miktarlarda asitler var. Bu asitler bağa yaramıyor. Domates, bibere atabiliyoruz ama bağda maalesef kullanamayız. Bunu e, bütün bağa atamıyoruz maalesef. Muhtemelen üç araba çıkacak. Birinci arabayı bitirdik sayılır. Yani sağ, sağlı sollu iki gara attık. Kalan yarısı da bir iki daha atar. dört sıra iki araba daha muhtemelen on iki sırayı bu şekilde atmış oluruz. Arka tarafa zaten e, geçen yılda atmıştık. Bu yıl bu kenardan başladık. Yettiği yere kadar bu şekilde atacağız. E, koyun ve inek gübresinin çok fazla sayıda faydaları var. Yani sonuç olarak organik gübre, hayvansal gübre. Herkesin atmasını öneririm. Mutlaka faydalarını büyük miktarda görürsünüz. Yani mesela iki üç sıraya atıp bunu deneyip gözlemleyebilirsiniz. Bu şekilde diplerini atmak daha faydalı. Bunları birkaç sene içerisinde zaten görmek hala mümkün. Yani bunu attıktan sonra seneye buraya attığımızı renginden, görüntüsünden anlayabileceğiz yani oraya gübre attığımızı. Bu şekilde böyle atmaya devam ediyoruz. Küreklerle hepsinin köküne birer kürek olacak şekilde atarsak mutlak suretle faydasını görürüz. Gübreleme bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.